Herkese günaydın. Yeni bir vlogdan hepinize günaydın. Kahvemi içtim, sabah sesimi düzelttim. Artık güne hazırım. Bugün hava bayağı güzel. Son günlerde o kadar çok kapalıydı ki arkadaşlar. Hatta bir iki tane vlogu başlayıp başlayıp yarım bıraktım. Onların arasında kayda değer olan tek şey saçlarımı kestirmiş olmam. Şu an berbat gözükse de dün kestirdiğim saçlarımı sizin için yaptım. Vlog yarıda kesildi. Ondan önceki değil, ondan önceki günde saçlarımı kestirmiştim. Şimdi çok kısa o çektiğim hem saç kestirmemi hem de saçımı dün bir tık daha düzgün yapmıştım. O kısmı izleyelim, sonra bugüne geri döneceğiz. Sizin izlediğiniz süre kadar kamerayı kapattım, böyle camdan bakarak şey yapıyorum, bekliyorum yani tam gerçekçi olsun diye. Saçlarım şu anda kötü gözüküyor. Benim saçlarım nasıl kesilirse, nasıl yapılırsa yapılsın güzel durma süresi bir gün arkadaşlar. Asla ertesi güne de onu güzel tutamıyorum. Hatta bugün bayağı bir pasaklı durumunda, şunları bir toplayayım. Ama kesim güzel oldu. O böyle aşırı uzun hali gitti. En azından topladığımda, şu an güzel <laughs> toplamadım ama şuralardan bir şeyler sarkıyor falan. Rengi bir tık koyu gibi gözüküyor size. Çünkü uçlarındaki sarılar gidince gittikçe kendi rengine döndü. Bu arada ben saçlarıma balyajları 1,5 yılda bir 1,5 yılda bir attırıyorum. Çünkü senede bir bile attırıyor olsam gerçekten saçlarım çok yıpranıyor. Şu an 1,5 yılın dönmesine 15-20 gün falan var. Zaten en son burada vloglamıştım. Vay be. O saç boyama vlogu üzerinden de 1,5 yıl geçmiş. 2 gün birlikteyiz, salı ve çarşamba günü. Aktif geçecek. Şimdi ben bir spora gideceğim. Ondan sonra yetişebilirsem bir IKEA turu yapacağız beraber. Çünkü yeni yıl eve kapanma döneminde tatil diyecektim. Yasaklı dönemde ben bayağı sizlerle beraber giyinme odamı detaylı bir şekilde toplamayı ve bir tık küçük ufak tefek tatlı değişiklikler yapmayı düşünüyorum. Onun için bir listem var. Ikea'ya gideceğim. Arada bir klişeye uğrayıp geleceğiz. Yarın ise klişede ajansın minik yeni yıl partisi var. Bu 2 gün bayağı dolu dolu tatlı geçecek bizler için.
Hazırım. <laughs> Benim evden çıkmam biraz uzun sürüyor. Şu an en sevdiğim, en rahat hissettiğim halimdeyim. Tight'ım, spor ayakkabılarım. İyiyiz ya. Bugün güzel ve rahat geçen. Bir tek şu biraz fazla geldi. Ama yani akşamları da soğuk oluyor arkadaşlar ya. O zaman da üşüyorum. O yüzden giydim. Spora geldim. Gördüğünüz gibi. Son ne kadardır çalışıyoruz biz? <laughs> 20 dakikadır falan ölmüş gibi hissediyorum. 20 dakikadır ölmüş gibi hissediyorum. Evde bunu ben 2 saat falan yapsam, evde yaptığım sporu 2 saat falan yapsam asla böyle yorulmuyorum. Çünkü çok hafif yapıyorum. Ama burada 20 dakikada bittim. Tabii bu benim kondisyonumun aşırı yüksek olmasından da kaynaklı. Her ne kadar spor yapsam da yüksek kondisyonlu şeyler değil de daha çok esnemeye <laughs> yönelik ve daha yavaş egzersizler yaptığım için birazcık daha yordu beni bu. Şu an zaman kazanmaya çalışıyorum. Efe ile tanışıyorum. Efe daha önce YouTube videolarımda görmüşsünüzdür. En son 1,5 yıl önce kendisiyle çalışıyorduk. Tekrar başladık. Evet, ne yapıyoruz? Şuraya koyayım 2 dakika. Boşta çeksin beni. Nerede senin annen? Annen nerede?
Nerede?
Annen nerede senin? Neden buradasın? Kukiletam. Sen beni ısırmıştın, hatırlıyor musun? Ha?
Kim varmış Leon'da?
Leon. Aşkım Leon. Leon. <laughs> Leon bugün çok sempatiksin. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
Garantisi üzerine zaten konuşmadık. Hani öyle bir garanti şeyimiz yok.
Ya tabii ki de ama uzun vadede tabii ki de satışları da artar yani hani ama uzun vadede artar, öyle düşünebilirsin.
Zamanla hani.
Büyük bir hızla ve en son spordan gayet, evet bugün üstümü değiştirmedim arkadaşlar. Zaten çok da terlemedim, yanlış <laughs> anlamayın. Direkt ofise geldim. Şimdi kızlarla küçük bir toplantı yapıyoruz. İnşallah anneme ulaşabilirsem. Bugün Ikea'ya da gideceğiz ama kendisi telefonunu henüz açmış değil. Kahvemi içiyorum bir yandan keyifli bir şekilde. Geçen seneden hatırlayanlar vardır.
Yılbaşı ağacımız yine pembe bu sene kuruldu. İnşallah seneye değiştireceğiz. Bu sene masraf yapmak istemedik pandemi döneminde. Bir de şöyle bir duvar yaptık klişeye. Böyle mood duvarı. Bunları ayrı ayrı bastırdık. Hepimiz ekipçe böyle Pinterest'ten seçtik, bastırdık ve böyle mood duvarı yaptırdık. Güzel oldu bence. Burada da kolyelerimiz var. Benim yılbaşı çekilişimin kolyeleri arkadaşlar. Çekiliş Instagram üzerinden daha önce de duyurmuştum. Böyle koli koli hediye kazanma şansınız hala devam ediyor. Ama şu duvarı bir not ediniz çünkü bence çok tatlı oldu. Evet, artık ruh hastası gibiyim ve sürekli konuşuyorum böyle.
Ne? Ben <laughs> ne dedim? Bana mı dedin sen?
Hayır, kamerayla konuşuyorum.
Ha? Diyeceğim, benim sesim çıkmıyor.
Sen ne dedin ki?
Hiçbir şey demedim.
Deli olduğumu mu düşünüyorsun?
Hayır, ben kendimi ele verdim de bir anda bir şey söyleyerek.
Ya eğer öyle bir şey...
Umarım çıkmamıştır.
Aha. Aşkı görüşürüz. Görüşürüz deyip kendi odama geri dönüş yaptım yalnız. Çünkü şu aynada bir size bay bay demek istiyorum. Hatta geldik. Ya burada o kadar güzel dekore ediyorlar ki her şeyi. Bakar mısınız şu odanın tatlılığına, minicik odada. Ne kadar güzel olmuş. Sevdim ya. Evet. Bu şahane bir şey ya. Bunu çok beğendim. Ama nerede kullanılabilir ki? Çok güzel. Benim giyinme odasında olmaz mı aksesuarlar için falan? Şu. Yukarı tarafa böyle vitrin gibi bir şey istiyorum da. O yüzden şu tarzlara bakıyorum ama emin de değilim. Sonunda bayağı aslında 2-3 tane şey almaya geldim ama bayağı bir şeyler aldım. Eve gidince göstereceğim arkadaşlar ya da yarın artık bilmiyorum. Yarın size tüm aldıklarımı göstereceğim ama şimdi çok ince, fit, yakışıklı Can Canpolat asıl <laughs> <laughs> evet, senin artık bir title'ın var.
Title'ım mı var?
Ünvan verdim sana. Bu alışverişin en güzel, en tatlı parçasını kuruyor. Vallahi dayanamam, o yüzden gece gece kuruyor. Zaten bir şeyi ona anında yaptırdın, yaptırdın, yaptırmadın, yaptırmadın. Bir yüzünü kaldır ya, koca burunlu gözüküyorsun. Aşkot. Uydu buydu.
Günaydın arkadaşlar. Günlerden çarşamba, yeni yıla bir kala bugün ajansta minik yeni yıl partimizi yapıyor olacağız. Bu arada Can dün akşam arabayı kurdu. Şöyle bir göstermek istiyorum size. Bakar mısınız? Böyle minnoş oldu. İnşallah yılbaşı tatilinde bunun içini beraberce böyle çikolata şekerlerle falan doldururuz. Bu arada Ikea'dan birçok şey aldım. Ama çıkmam gerekiyor parti için. Çünkü orada da bayağı hazırlıklar yapacağız beraberce. Yarın sabah onları göstererek vlogu bitirmiş olacağım. Çok tatlı ev şeyleri aldım ve artık çıkıyorum. Çünkü her zaman gibi önemli bir işim var ve her zaman gibi geç kaldım. Evet, çocuk işçi çalıştırmaya <laughs> devam ediyorum.
Bunu beklemiyordum.
Arkadaşlar selam, tekrar geldim ofise. Ay bu netlemiyor. Netlesin, şöyle yapalım.
Nefret ediyor ama bir yandan da vazgeçmiyor.
Bir dakika, ben bunu galiba böyle yapmayacağım arkadaşlar.
Güzel güzel, iyi enerji.
Bunu burada bırakayım mı?
Galiba.
Bırak bırak.
Tamam. Bir dakika şimdi şunu.
Şahanesiniz. Vay be. Ben şu bulaşıkçıyım.
<laughs> Herkes iyi olduğu şeyi yapıyor falan. Sen bulaşık yıkıyorsun.
Aynen temizlik.
<laughs> Ama patron.
Burada benim geçen seneden hep böyle küçük partiler için klişeye aldığım böyle kağıt bardaklar falan var. Onları kullanacağız. Burada peynir tabaklarımızı yapmaya ben başladım. Düzgün düzgün elimden geldiğince kesmeye çalışıyorum. Bu ise hem servis edebiliyorsunuz arkadaşlar hem de mikrodalgada bunun içinde mısırınızı patlatıyorsunuz. Acayip güzel bir ürün. Çok pratik bir ürün. Bunu da size linkine bıraktım. Çok güzel bir şey çünkü.
Neler olmuş burada? Bilerek 6 kişilik hazırlıyorum ki düzgün dursun. Dün de öyle yaptım.
Benim 650 liraya ihtiyacım var. Ben ödeyeyim sonra.
Bunları koymuyorum. Bunlar biraz fazla geldi çünkü. Şey yapalım. Bardak olarak sence ne tarz bir şey çıkartalım? Yani sıcak şarap için aslında sizin şu cam şeyler çok uygun.
Bir kere sıcak şarap kupa. Aa, bence cam değil.
Cam kupalar.
Bu kupalar, ananaslar falan. Ben seviyorum öyle karışıklığı.
Emin misin?
Bence aslında bir şey söyleyeceğim.
Bence cam kupa değil mi ya?
Şu yeni yıllar harika olurmuş ama iki tane var.
Yok ya, onlar zaten bence bozardı. Onlar kırmızılı kırmızılı olmasın.
Hira bu elleri yemeden nasıl dayandı? Ben aldığım gün yedim.
Bunlar da bence masada bulunsun ama.
Bence evet ya. Olmazsa şaraplarımızı göstermeyiz. Biz sadece küçük kupalarda gösteririz.
Ya masada şarap olmaz. O zaman sadece atıyorum başlara mı koysak?
Çünkü yemek
Yoksa...
dediğim baksana şunlar var. Başka bir şey yok ki.
O zaman bence şöyle yapalım mı? Mesela sadece şu kısmı ya da sadece şu kısmı. Evet.
Hı? Bir saniye, masamızın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Her yeni yıl olduğu gibi bu yeni yılda güzel güzel hazırladık. Gösteriyorum. Üzerinde aslında çok fazla yiyecek yok. Böyle peynir tabakları, işte kuru yemişlerle beraber hazırladık. Salamlarımız, jambonlarımız. Yine burada bir peynir tabağı daha var. Farklı farklı peynirler. Zeytin. Şöyle çubuklardan aldık. Yani bu şekilde aslında hani size de bir öneri olsun. Peynir tabağı hazırlarken böyle yanına bademler, cevizler koyunca çok daha güzel oluyor. <laughs> Mısırımızı patlattık. Bu kadar süse daha çok yemek beklerdiniz ama olsun, atıştırmalık olsun, gözümüz gönlümüz açılsın dedik. Mısırımızı patlattık. Bundan bahsettim zaten az önce. Bir de çileklerin üzerine böyle parça çikolata atmak da çok güzel oluyor. Bizde bunlar vardı. Bunları koyduk ama elinizde kırarak da bölebilirsiniz. Masa düzenine gelince burayı İrem Akdemir yaptı. Şunlar zaten bizim elimizdeydi. Bunu masaya böyle uzunlamasına dizdi. Araya yeşil şeyler koydu. Sen anlat.
Bir şey yapma. <laughs> Burada göründüğü gibi şu...
Anlat olsun. Benim takipçilerim seviyor böyle basit ve şey çözümleri.
He tamam. O zaman şöyle dallarımız vardı. Bunlar olmasa da olur. Sadece şöyle toplardan da yararlanabilirsiniz. Ben hani ışıltı olsun elimizde var diye bunlardan yaydım. Bunlar bildiğiniz gerçek çam dalı, budanmıştı. Onları koyduk. Şu kurabiye evler bence olayı hani en böyle tatlı ve değişik yapan. Aralara böyle kozalaklar falan, hani güzel bir köy gibi bir şey oldu burada.
Köy evet.
Gingerbread köyü.
Aynen aynen. Rümeysa sen beğendin mi aşkım?
Ben aşırı beğendim. Çok güzel oldu ve böyle şey hemencecik oldu. Güzel oldu bir anda.
Değil mi? Çünkü ortada gıda yok. Daha çok süsleme olunca
Evet.
Yemek
çata çata çuta dizdik. Teşekkür ediyoruz İrem'e.
Ne demek?
İrem'in hesabını mutlaka takip edin bu arada. O kadar güzel sofra düzeni ve böyle dekorasyon önerileri falan veriyor ki ben çok seviyorum.
Seviyoruz.
Evet. Eminim siz de seversiniz deyip masamızı şöyle çekip artık partimize başlayalım.
Evet. Dyson versek mi dedim ondan.
Dyson çok kötü.
Ama daha o zaman hiç şey yoktu. Bir peynir. Kimse de yoktu daha Dyson çekilişi. Dedim artık dedim herkes neden Dyson?
Herkes.
Boş ver, verme. Ben vereceğim mesela.
Ben diyorum Ben şey bekliyorum. Şu çekilişler olacak sonra bekliyorum.
Ha.
Çünkü herkes bir boşluğa düşecek.
Ben de kendi çekilişlerim bitsin.
Hayır. Post ettim.
Evet, hatırlıyorum.
Sonra marka beni aradı, dedi ki Simla neden repost ettin mi dedi. Neden?
Hiç planlamadığım halde 2020'de başladığım vlog 2021'de bitiyor. İlk defa böyle bir şey oluyor. Bana da güzel bir anı oldu. Aslında ben dün yani 31 Aralık'ta videoyu tamamlayacaktım. Bir üşendim. <laughs> Dedim bugün 31 Aralık Simla, ye iç yat, bir şey yapma dedim. O yüzden iki alışverişlerimi göstermek bugüne kaldı. Bakalım neler almışım. Bu arada yarın da zaten hazır önümüzde tatil var. Giyinme odasını düzenliyor olacağım. Böyle bayağı sabahtan başlayacağım. Geniş geniş odayı düzenleyeceğim. Zaten vlogumda mutlaka çekerim. Alıştım artık ya. Bu arada 2020'de bu arada YouTube'la ilgili bana katılan en güzel şey şu oldu. Ben biliyorsunuz 5 yıldır falan YouTube'dayım ve inanılmaz izlenen bir insan hiçbir zaman olmadım. Kendime göre bir kitlem var. Sizler böyle güzel kendi aramızda takılıyoruz. Ama bu bir dönem beni sinir etti. Dedim ya arkadaş ben bir başarısız mıyım? Yani sürekli video çekiyorum ama hiçbir zaman milyonlar beni izlemiyor. Hatta böyle ara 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 verdiğim zamanlar oldu biliyorsunuz. İşte 2 ay video çekmedim, 1,5 ay video çekmedim. Ve en son artık diyordum ki ben artık YouTube'u bırakayım. Çünkü zaten sosyal medyada, Instagram'da yeterince bir kitlem var. Hani YouTube'da da istediğim şeyi, verimi elde edemiyorum. Çünkü ben her zaman şöyle bir insanımdır. Yani birçok insan gibi yaptığım şeyin bana geri dönüşünün maddi manevi bir şekilde olmasını isterim. Bana bu geri dönmüyor. O yüzden ben Instagram'a, sosyal medyama ağırlık vereyim deyip bir süre ara verdiğim dönemdeki orada hani bu tüp bebek işleri falan da araya girdi. İkisi birleşince ara verdiğim dönemde şunu hissettim 2-3 hafta önce. Ben video çekmeyi özlemişim. Video çekmekten kişisel olarak kendim zevk alıyorum. Yani bir hobi kursuna gidersiniz, resim yaparsınız, yemek kursuna gidersiniz. Böyle bir şey benim için YouTube. Ve özledim. Ve aslında bunu birileri beni izlesin diye değil, kendim için yaptığımı fark ettim. Kendim mutlu olduğum için yaptığımı fark ettim. Ve bu bana o kadar iyi hissettirdi ki o yüzden 2021'de bol bol video gelecek. Çünkü burada bir şeyler yapmayı asla iş olarak görmüyorum ve paylaşmaktan çok mutluyum. Bunu söylemek istedim. Şimdi şu kutulardan aldım. Bu kutuları yapınca da size yarın gösteririm ama şey yapmayı düşünüyorum. Giyinme odasında böyle büyük büyük kutular bunlar. Askılığın altına böyle üçlü seri halinde 3 tane aldım. 3 mü aldım? Aa, 2 almışım kız. Neyse 2 tanesini aldım. Böyle çorap olur, ıvır zıvır olur bir şeyleri o şeyin askılığın altına böyle düzgün bir şekilde koymayı düşünüyorum. Çünkü kutuda gibi de durmuyor. Şurada böyle bir deri, yarın görürsünüz. Deri şeyi var. Çekme yeri var. Sanki bir çekmece gibi durduğu için çok hoşuma gitti. Gel yavrum gel, çekinme. Gel. Tabii ki de benimki burada karşımda bast. Çok meraklıdır yani. Şu tepsilerden aldım. Ben size göstersem daha iyi olacak. Kendim bakıyorum. Safo safo.
Şu yatak tepsilerinden arkadaşlar. Umarım çıt çıt açılıyordur ve kurulmuyordur. Şu kurulum şeyinden nefret ediyorum. Şöyle mi? Arkadaşlar bunu Can'ın yapmasını umuyorum. Bu taraf oynamıyor, bu taraf oynuyor. Hangi taraf doğru bilmiyorum. Sanıyorum oynamayan taraf doğru. Şöyle yatak üstü tepsilerinden aldım. Galiba bu doğru. Şarap kadehi aldım. Ben de şarap kadehi var ama devlerden yoktu. Bunları böyle daha çok seviyorum. İçerisine şey de yapılabilir. Hani soda, Sprite böyle işte içerisine jelibon atarak değişik sunumlar da yapılabilir. Yine giyinme odası toparlaması için bir tane şu büyük hurçlardan aldım. Bunlardan ben de evde de 3 tane var. Bir tane de fazladan aldım. Şu şeylerden aldık. Annem aldırttı daha doğrusu. Çekmece için şöyle 2 tane düzenleyici aldım. Özellikle bu işte kepçe gibi, mutfak makası gibi şeyleri bunun içerisine koyup çekmecelere yerleştirebilirim. Acayip pratik şöyle bir şey aldım. <laughs> Bu şu, kızartma falan yapıyorsunuz, et ya da sucuk bir şey, ah canım sucuk istedi. Kızarttığınızda tavanızın üzerine yağlar böyle pıt pıt sıçramasın diye koyulan çok pratik bir ürün. Bundan aldım. Bunu aldım unutmuştum bakın, diğerlerini ezberlemiştim yine göstereceğimi. Şöyle üçlü kavanoz aldım. Şunları sürekli aldım aldım demesem üçlü kavanoz arkadaşlar. Bunları tarçın, işte minik zencefiller falan koymayı düşünüyorum. Üzerinde böyle minnoş minnoş kalpler var. Bakar mısınız? Çok tatlılar. Sonra bakalım. Kurabiyeler. Ben bunları kurabiyesinin yanında bir de paketleri için alıyorum, itiraf edeyim. Çünkü içerisine daha sonra ilaçtır, ıvır zıvırdır bir şeyler koyuyorum. Ve fiyatları da çok iyi yani. Bu kutuyu ayrıca 35-40 liraya alabilecekken bunları böyle içerisindeki mis gibi tereyağlı kurabiyelerle güzel bir kahvaltı satın alabiliyorsunuz. Aşağıya bir IKEA kurabiye linki bırakabilirim isterseniz. İstiyorum derseniz bırakacağım. Çünkü sonra da reklam yaptı diyorsunuz. Oysa ki reklam falan yapmış olmuyorum. Şöyle kuru yapay, kuru yapay ne demek? Şöyle yapay çiçekler aldım ve vazo aldım. Hani geçen mutfak videomda size söylemiştim ya, buraya aslında çiçek vazo koymak istiyorum. Onun için aldım bunları. Şöyle şunları da, şu ikisini de banyoya böyle koyarım diye düşündüm.
Bakın bu böyle olabilir. Bu da şöyle yapıyorum. Buradaki vazomu da göstereceğim. Şu vazolar normalde Mudo'da falan da var. H&M'de, Mudo'da. Böyle tanesi 200 lira, 199 lira ama Ikea'da fiyatı 79.90'dı. Ben bu hani İskandinav tarzı görünümlü böyle düz hatlı vazoları, objeleri çok seviyorum. Bence tam mutfaktaki o ada kısmına çok güzel olur diye düşündüm. Bunu böyle aldım. Bakın burada bile tatlı durdu. Ne diyorsunuz? Başka neyim var? Her şey. Şöyle iki tane makarna ve salatalar için tabak aldım. Bunların da fiyatı çok uygundu. Böyle de bir şeye ihtiyacım vardı. Bunları da görmüşken kaçırmadım. Başka bir şeyim var mı? Başka bir şey yok arkadaşlar. İçeride Can'ın geçen akşam kurduğu bir biliyorsunuz sepetli tezgah var. Onu zaten size dün de gösterdim. Bir tane de ahşap tezgah aldım. Ahşap tezgah istediğimi söylemiştim mutfağa. Yaptıramamıştık hani kullanışlı olmaz diye. Onun yalandanını aldım kendimi tatmin etmek için. Bakar mısınız? Böyle bir şey. Bunu böyle şöyle kaldırıp çıt diye koyuyorsunuz. Tezgahınızın böyle dörtte birini falan kaplıyor. Üzerinde işte çalışabiliyorsunuz. Ekmeğinizi, ununuzu falan <laughs> yoğurabiliyorsunuz, <laughs> kesebiliyorsunuz. Fiyatı da 179.90. Böyle mutfağınızda ahşap dokunuşu isterseniz hem hafif bir dekorasyon değişikliği yapmış olursunuz. Aynı zamanda ahşap tezgah içinizde benim gibi uhde kaldıysa onu da tatmin etmiş olursunuz. Oturduğum yerde böyle 2-3 güzel söz söyleyip bu vlogu bitireceğiz Dust Bey'le. Gel oğlum gel. Gel bebeğim gel. Gel canımın içi. <laughs> Klasik bir kedi olarak şu an torbaların içerisine girdi. Evet, bu 3 günü beraber geçirdik. Hatta 2020'den 2021'e bir şekilde beraber girmiş olduk. Benim için o yüzden özel bir video bu. 2021 hepimize, herkese mutluluk, sağlık, güzellik, başarı, iyi insanlar getirsin arkadaşlar. Ne istiyorsanız, içinizden ne geçiyorsa o oluversin. Benim de 2021 için bu sefer böyle çok büyük hedeflerim yok. Ama kendimle ilgili yapmak istediğim şeyler var. Bir sonraki videoda küçük onlardan da biraz <coughs> pardon, bahsederiz. Hepinizi çok seviyorum. Bu 3 gün benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.